Evet arkadaşlar, bugün biraz arpa var. Oraya şöyle bir buçuk iki torba kadar bir gübre atacağız. O işimiz var. Şimdi gübreleri traktörün arkasına koyalım, elde atacağız eski usul. Buradan da düşmezse. Tampona mı atak, ne yapak?
İyi.
Tampona atak olmazsa ya.
Bir getir bir. Ha mis gibi oldu.
Teker alır. Bunun torbanın ağzı açık ya. Açık şurası. Başka torba yok mu?
Bunu koyalım. Başka atak başka. Geç lan.
Fiyat var.
Buraya koy geç geç. Geç geç nereye koyayım? Şuraya at. Şuna koymuş lan.
Teker almasın bunu ya.
Yok yok.
Teker çarpmaz mı? Tam sıkılmamış abun yan kolları. Başka? Şu öteki torbayı da tak.
Şuna tak şuna. Bu az olur tüm atak. Az olmaz mı? Az olur.
Tavuklar annem hep buralara böyle tilkiden falan korunması için bu içerilere bağlıyor hep bu şekilde. Tekere değmezse sıkıntı yok. Tamam mı? Şurada.
Az değil mi? seksen. Arpaların boyu bayağı olmuş arkadaşlar. Yani bayağı bir hemen hemen göbeğime değiyor değmiyor. Bazı yerler kısa yalnız. Aslantaş Barajı'nın görüntüsü gerçekten muazzam.
Bakalım şöyle bir. Arpayı makineye ektir, ektirmiştik. Şöyle bir ufaktan bir gübreleme daha yapıyoruz. Fazla gübre bu arpaya iyi gelmiyor. Ee, gelmemesinin sebebi de şey, fazla gübre atınca bu aşırı boyu biraz daha hızlı büyüyor. Onun için yatma yapıyor. Zaten bizim bu bölgede aşırı derecede bayır. Yatma falan yapmamız için öyle ufaktan bir gübreleme yapıyoruz. Önce de yapmıştık zaten. Bu tarlada tekrardan videosu vardı onun. Kanalda yüklü videosu. Arpa genel olarak güzel ya, fena değil. Ancak bu kadar olur. Şöyle bir baraja bakalım. Baraj manzaralı tarlamız da var. Yani bu şekilde baraj seviyesi bayağı bir yükseldi arkadaşlar. Şöyle baraja doğru da gidelim. Bir bakalım kenardan. Baraj seviyesi bayağı bir yükseldi. Şu anda en son çıktığı kotada diyebilirim yani. Son çıktığı e, seviye bu, bu şekilde. Normalde yani bayağı bir aşağı iniyor baraj. Yazın bayağı bir çekilme yapıyor. Babam buralara koyunlara falan yediriyor, yedirmiş. Bayağı bir kısa boyları. Şöyle bu şekilde. Yani artık baraj bundan yukarı fazla çıkmaz. En fazla çıkacağı yer bu şekilde. Zaten izi de belli. Bak burada çizgi şeklinde var. Yani yıllardır bu şekilde bu şey bu seviyede kalıyor. Karşıda kazlar var. Görünüyor mu? Köpeğim de yine geldi. Gel. Gel. Gel oğlum. Traktör nerede bu arada arkadaşlar? Şöyle bir güzel görüntüler oluşturalım. Rahatlatıcı <laughs> video olsun bir. Karşıda şu görünen e, beyaz üzerinde kar olan dağ Düldül Dağı, Kahramanmaraş'a ait. Şu, bu şekilde iki tane karşısında da var. Aynı şekilde. Buradan gerçekten güzel bir görüntüsü var, manzarası var. Normalde arkadaki dağ e, beyaz görünen kısım bu taraftakinden farklı. Ya, arada da iki dağ var. Bizim buradan bakınca tek dağmış gibi görünüyor. Ve güzel bir görüntü oluşturuyor. Öyle. Aktaracaklarımız bu kadardı. Şöyle baraja da bir bakalım tekrardan sizlerle.
Evet arkadaşlar. Bu videomuz bu şekildeydi. Hem baraj manzarasına baktık hem bir P O V drive oldu. <laughs> Tam dolmadı da yani, öyle diyelim. Öyle traktörle sürüş tarla yolunda. O şekilde bir video oldu. Öyle yani. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın diyorum.